Azerbaycan, SİHA'larla Ermeni askerlerini köşeye sıkıştırdı. Azerbaycan ordusunun başlattığı harekatla Ermeni mevzileri ateş altına alındı. Bayraktar yapımı SİHA'ları kullanan Azerbaycan, Ermenistan'a ağır zayiatlar verdirirken Ermenistan uluslararası kamuoyundan bu konuda yardım istiyor. SİHA'lara bir türlü çözüm bulamayan Ermenistan şu an bu durumda eli kolu bağlı. Ermenistan'ın çaresizliği Azerbaycan'ı bu savaşta mutlak hakim olarak gösteriyor. SİHA'ların hava savunma sistemleri tarafından tespit edilememesi Ermenistan askerlerinin elini kolunu bağlıyor. Nefes alırken bile birilerinden izin isteyen Paşinyan yönetiminin kendisini Türkiye gibi güçlü bir devletle aynı ligde görmesi Ermenistan Başbakanı'nın içinde bulunduğu psikolojik rahatsızlığı gösteriyor. Paşinyan bu yalanlar serisiyle iki yıldır yalan yanlış söylemlerle Rusya yönetimini sürece dahil etmeyi amaçlasa da dengesiz politikaları sebebiyle Rusya silah sattıktan sonra Paşinyan'a karşı mesafeli durmaya çalışıyor. Köşeye sıkışan Paşinyan için en akılcı seçenek işgal altındaki Azerbaycan topraklarını derhal terk etmek.
Bu bölgedeki kalıcı barışın yolu Ermenilerin işgal ettikleri her karış Azerbaycan toprağından geri çekilmelerinden geçiyor. Ermenistan yönetimini her şeyi bir kenara bırakıp ısrarla Türkiye'ye iftira atma gayreti de kurtaramayacak. Bu haydut devlete destek verenleri kendilerine insanlığın ortak vicdanı önünde hesap sorulacağı konusunda ikaz ediyor.
Azerbaycan devleti bölgede yaşayan Ermeni sivillerin can ve mal güvenliği başta olmak üzere tüm haklarının korunacağına dair kesin bir taahhüt veriyor. Böyle bir seçeneği değerlendirmek yerine iki bin iki doğumlu Ermeni gençlerini savaşta ön hatlara göndererek ölümlerine sebebiyet vermekle Paşinyan Ermeni halkına karşı çok büyük bir tarihi suç işliyor. Azerbaycan ordusu operasyonlar
Ha bir şey mi isteniyor? O zaman işgalcilerin bu topraklardan çıkmaları gerekir ki burada bir çözüme ulaşılsın.
belirtildi. Macron'dan sonra İran'a koşan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Dağlık Karabağ'daki durumla ilgili İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ile yaptığı görüşmede Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğinden dem vurdu. otuz yıldır Azerbaycan topraklarını işgal altında tutan Ermenistan, teke tek mücadelede kaybetmeye başlayınca soluğu batılı ülkelerin yanında aldı. Bununla da yetinmeyen Ermenistan Başbakanı uzun bir süredir kendilerini Azerbaycan'a karşı destekleyen İran'ın da kapısını yokladı.
Bunları biz Sayın Putin'le görüştük. Sayın Macron'la da görüştük.
Ama hep oturdular, konuştular, netice yok. İşte şimdi netice zamanı. Ve Azeri kardeşlerimiz de kendi göbeklerini kesmenin adımını attılar.
Suriye'de Esed tarafındansa sivilleri hedef alan Ermenistan'a karşı harekete geçen Azerbaycan'a destek veren Türkiye'yi baş suçlu gösterdi. Yani arkadaşlar, bu açıklamaları yapan bu İran, Suriye ve Fransa gibi ülkeler ilk saldırıyı beş gün önce Ermenistan'ın başlattığını bile bile Türkiye ve Azerbaycan'ı suçlayıcı açıklamalar yaparak resmen bizim aklımızla alay ediyorlar.
Ermenilerin kadim Azerbaycan toprağı Karabağ'ı işgaline kör, sağır, dilsiz kalanların bugün sergiledikleri tavır da iki yüzlülüktür. İşgalcilere sessiz kalıp vatanlarını savunanları ve onların yanında yer alanları suçlayanların sözünün bizim nezdimizde kıymeti yoktur.
Onlar kendi kendilerini avuta dursun. Türkler sahada Ermenilerle oyuncak gibi oynuyor ve oynamaya devam edecek Allah'ın izniyle. Azerbaycan ordusunun başarılı karşı atakları karşısındaki çaresizliklerini Türkiye'nin üzerine yıkmaya çalışan Paşinyan yönetimi absürt açıklamalarıyla rasyonel dünyadan ne kadar koptuğunu da gösteriyor.
İşgale uğrayan topraklar kimin toprakları? Azerbaycan'ın toprakları. Bunu hepiniz kabul ediyorsunuz. Dağlık Karabağ'ı kabul ediyorsunuz. Ve buradaki insanlar, bir milyonu aşkın insan topraklarından uzak şu anda Azerbaycan'da yaşıyor. İşgalciler ise oralarda. Bunun hesabını kimse sormuyor.
Azerbaycan'ın ataklarına karşı kısa sürede beklemedikleri sonuçlarla karşılaşan Ermenistan, milli seferberlik ve sıkı yönetim ilan etmek zorunda kaldı. Ermeni güçlerinin hedef gözetmeksizin yaptığı top atışları on iki Azerbaycanlı sivilin hayatını kaybetmesine, otuzdan fazlasınınsa yaralanmasına sebep oldu. Azerbaycan ordusunun karşısına çıkamayan Ermenistan, yıldırmak amaçlı nereye denk gelirse sivil halka atışlar yapıyor. Dağlık Karabağ meselesinin çözümünden sorumlu olan ve A B D, Rusya ve Fransa'nın eş başkanlığını yaptığı Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Rusya ve Fransa'nın eş başkanlığını yaptığı Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı bünyesinde kurulan Minsk Üçlüsü'nün işlevsizliğine dikkat çekerek oyalama taktiklerini haklı olarak en sert dille eleştiriyor. On binlerce masum insanın ölümüne neden olan, milyonlarca kişiyi kendi yurtlarından göçe zorlayan acımasız savaşı sonlandırmak için yirmi altı yıldır somut adımlar atmak yerine bölgeye adeta turistik geziler düzenleyen Minsk grubu, eş başkanlarının sözde çabalarına Azerbaycan halkı ve yönetimi daha fazla tahammül etmek istemiyor.
Bu açıdan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yirmi sekiz Eylül'deki Uluslararası Deniz Hukuku ve Doğu Akdeniz Sempozyumu'nun açılışında Minsk grubuna söylenmesi gereken tüm sözleri açıkça söyleyerek Azerbaycan'ın haklı taleplerine tam anlamıyla tercüman oldu. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun kalkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.